Ay iyi ki de geldin Fatma abla ya.
Ya ben geldim.
Çok sevindim geldiğine.
Tabii Allah razı olsun. Çok sev ben de seni çok seviyorum. Şu benim maaşımı versene, paralarımı versene, ben seni konuşuyorum. Ee, seni savunuyorum ya.
Ya konuşuyorsun da hesabını attım ya para.
Ben hesabıma mı attın? <laughs> Ama gelmedi elime, gelmedi.
Sen hesabın kitabını ben tutayım. E kontrol et hesabını. Beni... Ne amaçla geldin ya?
Hesabımı mı kontrol edeceğim Allah'ım, ben ne yapayım?
Malzeme aramaya mı? Sen derdin ne ya?
E benim derdim geldim paramı almaya.
Bak hesabına da çaktırma. Videolarda deme bak, kurbanın olayım ha.
Demeyeyim mi?
Aman al- Allah için deme bak aman.
Yok. Diyeceğim.
Deme ya, yatırdım.
Vermiyorsun paramı, vermiyorsun.
Fazlasıyla yatırdım, Allah seni ne yapmasın. Nereden sardım seni yakama? Allah Allah ya.
Gördün mü şimdi? Bak gördün mü?
Ya yatırdım diyorum, yatırdım. Şeyini de attım sana, WhatsApp'ına baksana.
E benim gözüm görmemiş herhalde onu.
Ne illet bir şey ya. Ya iki laf söylüyorsun, onu da bir, bir söyleyebilsen.